Bu da ona paralel. Böyle gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz kardeş burada? Şöyle yapalım. Burada bir çanak var mı? Şöyle. Var. Katladı mı? Katladı. Geldi mi oraya? Geldi. Pekala. Şimdi böyle yapalım. Geçilen seviye dokuz bin dört yüz yirmi, dokuz bin dört yüz elliyi test etti. Şöyle yapalım. dokuz bin dört yüz, dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz diyelim. Buradan. Şunu alalım. Buradaki çanağı, yarım daireyi yukarı katlayalım. Gitti mi? Gitti. Şimdi burayı alalım. Şuradaki ufak yarım daire katladı mı? Katladı. on bin sekiz yüz filan işte. Neredeyse orada. Bak mumun boyu yukarı. Trend devam ediyor yukarıya. Yukarıya doğru ittiriyor. Ortalamalar burada. on bin yüz otuz yedi, dokuz bin altı yüz yetmiş beş. Bu, bu kontrol ediyor şu anda. Geliyor, çarpıyor yukarıya, çarpıyor yukarıya, çarpıyor yukarıya. Ne yapacaksın? Vagonda kalacaksın. Trende kalacaksın. Gelelim buna. üç bin üç yüz otuz birde onu da açtı. üç bin üç yüz üç, yani üç yüz kırklara falan geldi. Neredeyse. üç yüz otuz beşe gelmiş. Yani. Tamam. üç yüz kırklara doğru yolcu. Koptu buradan. üç yüz yirmi dört dolardaki tepeyi geçti. Hangi tepe o? Bakın buradaki tepe. Bu tepeler. Burası geçildi. Şimdi burayı hedefliyor uzun vade. dört yüz ikiyi. Yani yukarı doğru trend ediyor. Ve ortalamalar Golden Cross o, o gün bugündür yukarıya doğru ittiriyor fiyatı. Dolar bazında. Daha güzeli burada görülüyor. Şahane.
Burası yukarı katladı. Şimdi burası var. Bakın iki yüz yedi, üç yüz beş, yüz dolar. Koydun mu üzerine? dört yüz ikideyiz. Neredeyiz şu anda? üç yüz otuz dörtteyiz. Burada. yirmi aylık ortalama, elli aylık ortalama. Bunlar da burada. <laughs> Üçgenden kopuyor. Ana hedef burası. Daha sonra burası. Yani çünkü orasının hedefi nasıl? Böyle kardeşim. Burada devasa bir yarım daire var. Bir de sağ tarafta fincanın kulpu var. Koydun mu üzeriye, üzerine? Buralara gidiyor bu. Hedef olarak. Bu büyük çanak tamamlanacak. Zaman içinde. Böyle yani. Şu çanak buralara giderek. Sonrası da yukarı yönde katlayacak. Böyle yani. Bunu uzun senelerdir anlatıyorum. Daha millet yeni farkına vardı. Yeni yeni. E işte tabii her zaman alıyor. Yani biz bunu anlattık. Defalarca anlattık vatandaşa. Yani takip edenler para kazandı. Öyle yapalım. Biraz daha yukarı alalım. Tamam işte. Devasa. Buraya doğru gidiyoruz. Zaman içinde. iki bin yirmi sekiz falan olabilir mi? Olabilir. Buna, bu işlere zaman lazım. Nereden baksan iki bin on üçten beri dokuz sene oldu. Buradan kırılma sonrası. Golden Cross kırılıyor, geliyor, test ediyor. Ortalamalara çarpa çarpa gidiyor. Bir de banka endeksi var. Bakın bu da oraya geliyor şimdi. Bankalar gidiyor. dört yüz altmış bire geldi. Buradaki tepeyi yoklayacak. Bu da burayı katlıyor bakın. Teknik analiz çalışmaz malışmaz. Doğru doğru çalışmıyor. Yani siz öyle inanın. İnanan öyle inansın. Kimseyi de zorlamıyoruz. Katladığı anda hedef burası kardeşim. Evet. Buradan çıkarak başka nereye gidelim? Var mı bir şey? Yani bugünlerde gözüme çarpan bu var. Uzun zamandır. Nerede o? Wheat. Buğday fiyatı.